Efendim suyunuzu getirdim. Peki tamam. Alın. Alo? Peki. Tamam ben geliyorum hadi. Hadi görüşürüz, 20 dakikaya kadar oradayım. Dıt. Ay çok heyecanlıyım. Efendim suyunuza toz kaçacak, artık içecek misiniz? Suyu boş ver şimdi. Sen koş ıslak mendil ve peçetemi getir. Alın efendim. Evet, güzel gözüküyor muyum? Dın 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 dın. Efendim güzel de ne demek, muhteşem gözüküyorsunuz. Her neyse, şimdi gel bakalım sen buraya. Bak şimdi ben arkadaşlarımla bir partiye gideceğim. 2-3 saat sürer. Ve ben yokken sana bir görevler vereceğim. Onları yap, olur mu? Tabii ki de efendim. Bak şimdi. Yerleri yıka. Daha doğrusu sil. Cifle böyle iyice ovala yerleri. Sonra salatayı yapmışsın değil mi sen? Tabii ki de yaptım efendim. İyi. Salatayı da şöyle güzel benim ağzım layık bir yağla. Geldiğimde aç olacağım. Ona göre yiyeceğim yani. Ha, sonra bir de salatamı yedikten sonra da tatlı yemeği olarak da İmam Bayıldı tatlısı yap, tamam mı? Tabii ki de efendim, emriniz olur. İyi peki bak saat 3. Ben 6 gibi gelirim. 6-7 gibi. Her neyse hadi çıkıyorum. Ha, şu bardağı da mutfağa götürmeyi unutma, ev dağınık kalmasın. Hadi görüşürüz. Görüşürüz efendim. Evet. Hanımım bana ne demişti? Aha hatırladım. Yerleri iyicemine yağla demişti. Tamam yağlayayım o zaman. İlk şu halıyı kaldırayım. Şu bardağı da bir mutfağa götüreyim. Evet. Gitmişken yağ tabağını da getirdim. Halıyı da kaldırdım. Şimdi ise yerleri yağlama vakti. <laughs> Ay. Bu hanım da bir deli çıktı ya. Yerler yağlanır mı ki? Her neyse. Uf olamaz. Yağ kabının hepsini döktüm. Ah. Tamam kalktım bu sefer. Evet hanım bana ne demişti? Buldum. Salatayı ağzıma layık bir şekilde iyicemine cifle demiştim. Şöyle şöyle iyicemine. Oh oh. Çok cifli salata da çok güzel olur herhalde. İyicemine dökeyim, boşaltayım cifi. Bitti. Ay kar gibi çok güzel gözüküyor. Acaba bir ağzımla bir denesem mi? Ya da yok yok, o hanımımın. Evet hanımım bana son bir şey daha demişti. Ne demişti, ne demişti, ne demişti? Buldum. İmam Bayıldı tatlısı yap demişti. İmam Bayıldı tatlısı nasıl yapılacağını bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum. Hemen telefon nerede, telefonum? Telefonum.
Alo? Hı. Hı. Evet. Aradan 3 dakika geçer. Evet, konuştuğum kişi hemen geliyor. Evet, azıcık da dağılmış olsa hemen toparlayayım. Toparlar. Evet, sanırım gelir birazdan. Çünkü 15 dakikadır toparlıyorum, yani gelir. Gel amcacığım gel.
Neden çağırdın beni evladım?
Ya İmam amca, evimiz biraz nursuz. Gel şöyle bir Fatiha oku da nurlansın evimiz.
Peki madem evladım.
Ben şöyle geçiyorum, tamam mı? Tamam kendi evin gibi hissetsen amcacığım.
O zaman başlıyorum okumaya. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Sanırım bayıldı. Evet. Şunu geri şöyle koyayım.
Hanımım benimle gurur duyacak. Her şeyi tam yaptım.
Bu sefer hiçbir şey eksik olmadı. Çatal bıçağı getireyim de birazdan yeriz şunu. Aslında hanımım elle yemeği sevebilir. Ondan getirmeyi. Hanımım geldi. <laughs> Hoş geldiniz hanımım. Hoş bulduk. Çıkart şu montumu. Aa, bu yerler niye bu kadar yağlı? Hanımım gelin. Ay, ay tamam bırak. Ay, of, kendim kalkarım. Aa, sen bu imamı niye bayılttın? Efendim siz demediniz mi imam bayıldı tatlısı yapın diye? Allah'ım sen bana sabır ver. Neyse umarım salatayı da düzgün yapmışsındır. Git salatayı getir. Buyurun efendim. <laughs> Bu cifli mi? Evet efendim, tam dediğiniz gibi. Ay, ben demiştim ki yerleri cifle, yıka dedim, sil dedim. Salatayı yağla, tam ağzıma layık olsun dedim. Ve imam bayıldı tatlısı yap dedim. Tamam efendim, onları yanlış yapmış olabilirim ama imam bayıldı tatlısı işte. İsterseniz çatal bıçağı getireyim. Ay, kovuldun, çık. Ama efendim ben kovulamam ama dur işte siz kovuldunuz. Aç kapıyı, aç. Efendim ben kovulmam demiştim. Ama salata da neden böyle çirkin olabilir ki? Bir bakayım tadına en iyisi. Zaten sabahtan beri merak ediyordum. Oo, çok güzelmiş. Oh. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Ve ben böyle bir ailenin tiyatroya gitmesini falan istemedim. Direkt tiyatro çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, mutlu kalın.